Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz ve de değerli gönül dostlarım, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, hidayet ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli gönül dostlarım, bugünkü vaazimizin konusu keramet üstünlük müdür? En büyük keramet İslamiyet'i iyi öğrenmek ve ona uygun yaşayabilmektir. Bir sualde şöyle soru sorulmuş: İnsanların çoğu bir kimsede olağanüstü bir şey görünce o kimseyi büyük ve evliya bilmektedirler. Bu doğru mudur demiş. Benim buna cevabım, hakiki Müslüman batıl ilaçlara inanmaz. Sihir, büyü, uğursuzluk, fal, efsun, Kuranı Kerim'den başka şeyler yazılı, muska, mavi boncuk, kehanet ve benzeri şeylere, bunların muhakkak iş yapacaklarına, mezarlara mum dikmeye, tel ve iplik bağlamaya itibar etmez ve keramet sahibi olduğunu söyleyen sahtekarlara ancak güler. Batıl, bozuk şeylerin çoğu başka dinlerden İslamiyet'e sokuşturulmuştur yani. Bazı din adamlarından keramet bekleyenlere büyük İslam alemi İmam-ı Rabbani Hazretleri şöyle buyurur: İnsanlar din adamlarından keramet bekliyorlar. Bunların bazılarının kerameti bulunmuyor. Ama diğerlerinden daha ziyade Allahu Teala'ya yakındır. En büyük keramet İslamiyet'i iyi öğrenmek ve ona uygun yaşayabilmektir. İmam-ı Rabbani Hazretleri başka bir mektubunda yine harikalar, kerametler ikiye ayrılır. Birincisi Allahu Teala'nın zatına, sıfatlarına ve işlerine ait olan bilgiler ve marifetlerdir. Bunlar akıl ile, düşünmekle elde edilemez. Allahu Teala seçtiği kullarına ihsan eder. İkincisi madde alemindeki gayıpları bilmektir. Bu keramet seçilmiş kullara verildiği gibi kafirlere de verilebilir. Kerametlerin birincisi kıymetlidir. Bunlar doğru yolda bulunanlara Allahu Teala'nın sevdiklerine verilir. Cahiller ise ikincisini kıymetli sanırlar.
Yani keramet deyince yalnız bunları anlıyorlar. Açlıkla ve insanlardan kaçarak nefislerini temizleyen her insan mahlukların gayblarını haber veriyor. İnsanların çoğu hep dünyayı düşündükleri için böyle haber verenleri evliya sanır. Hakikatten haber verenlere kıymet verilmezler. Bunlar evliya olsaydı bizim hallerimizden haber verirler derler. Bu bozuk ölçüleriyle Allahu Teala'nın sevdiği kullarını inkar ediyorlar. Bir sualde yolculukta yol üzerinde bulunan mescitlerde her gelen yolcu ezan ve kamet okur mu demiş. Benim buna cevabım, yollarda bulunan veya imamı ve müezzini bulunmayan ve cemaati belli kimseler olmayan camilerde çeşitli zamanlarda gelenler bir vaktin namazı için çeşitli cemaatler yaparlar. Her cemaat için ezan ve ikamet okunur. Böyle camide yalnız kılan da ezan ve kameti kendi işiteceği kadar sesle okuyor. Şimdi de güzel bir menkıbe anlatacağım. Menkıbeden sonra ilahimize geçelim. Menkıbemin ismi Beni Hindistan'a iletir misin? Tabiinden hadis ve fıkıh alimi Süleyman bin Mihran Hazretleri şöyle anlatıyor. Azrail aleyhisselam insan suretine girerek Süleyman aleyhisselama uğrayıp oradaki bir adama dikkatle baktı. Adam da bunu fark etti. Sonra Hazreti Azrail gitti. O kimse çok korkmuştu. Süleyman aleyhisselama "Ya Nebiyallah, o giden kimdi?" diye sordu. Süleyman peygamber de Azrail aleyhisselam da deyince ben onun o bakışından çok korktum. Rüzgara emret de beni Hindistan'ın tenha bir yerine bıraksın diye rica etti. O da kırmadı onu, ricasını yerine getirdi. Bir gün sonra Azrail aleyhisselam tekrar geldi. Süleyman aleyhisselam, "Ya Azrail kardeşim, dün benim yanımdaki adam senden çok korkmuş. Ona neden öyle dikkatli baktın?" diye sordu. Hazreti Azrail de o gün Hindistan'ın tenha bir yerinde o kimsenin ruhunu kabzetmek için emir aldım. Fakat onu burada görünce şaşırdım. Onun için öyle dikkatli baktım. Sonra emir üzere Hindistan'a gittim. Onu orada görüp ruhunu aldım buyurdu.
Şimdi size çok güzel bir ilahi okuyalım değerli gönül dostlarım. İlahiden sonra kısa bir vaaz da anlatıp programı bitireceğiz. Aşkla çalışan, dili alışan, hay hay bu yola düşen der Allah Allah. Ufak karınca basma görünce, hay hay ona varınca der Allah Allah. Mescide gelen bu hali gören, rahmete eren der Allah Allah. Büyük lezzettir, sırra ermektir, hay hay hakkı görmektir der Allah Allah. Cihana gelen, kendini bilen, hay hay yanan gönüllen der Allah Allah. Doğanlar ağlar, ölenler inler, hay hay yanan gönüller der Allah Allah. Tefekkür eden, gerçeği gören, her sırra eren der Allah Allah. Çile çekenler çile bilirler, hay hay seven gönüller der Allah Allah. Duran şu dağlar neye bakarlar, hay hay hakkı ananlar der Allah Allah. Bülbül yol gözler, hep gülü özler, hay hay mümin de sözler der Allah Allah. Şafak sökmeden, bülbül ötmeden, yanan gönülden der Allah Allah. Geceyi özler, sırrını bekler, hay hay secdede yüzler der Allah Allah. Değerli gönül dostlarım, 72 bid'at ehlinin imanlarında farklılıklar vardır. Bir sualde 72 bid'at ehli akıl ile dini ve felsefeyi bir mi tutmaktadırlar? Bunlar Yunan filozoflarının tesirleri altında mı kalmışlardır demişler. Benim buna cevabım İmam-ı Muhammed Gazali Rahimehullahu Teala hem tasavvufu hem de metafiziği incelemiş. El Münkız ve Et Tehaffüfütul Felasife kitaplarında felsefecilerin yalnız akla dayandıklarını, çok yanıldıklarını, tasavvufçuların ise yalnız ayeti kerimelere ve hadisi şeriflere tabi olarak hakiki imana ve ebedi saadete kavuştuklarını bildirmiştir. Müslüman oldukları bildirilen 72 bidat ehlinin felsefesini incelemiş, bunların Yunan filozoflarının tesirleriyle kaldıklarını görmüşlerdir. Bidat ehli denilen Müslümanların akidelerinin hakikate yani Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflere uygun olmadığı görülür. Bunların Yunan felsefesinden almış oldukları parçalara 21 asırda artık itibar edilmemektedir. Bidat sahibi Müslümanların akideleri birbiriyle kıyas edilecek olursa görülür ki Allahu Teala'nın birliği, büyüklüğü, her şeyin ondan geldiği, onun her şeye hakim, kadir olması, İslam dininin en hakiki ve en son din olması, Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı oluşu ve Muhammed Aleyhisselam'ın onun son peygamberi bulunması hususunda hepsi ittifaklıdır. Hepsi bunları bildirmektedir. İnsanı Hristiyanlar gibi yani günahkar değil, kutsi bir varlık görürler. Bunun için 72 bid'atın yani fırkasının hepsi mümindir, Müslümandır. Böyle olmakla beraber akıl ile dini ve felsefeyi bir tutmaktadırlar. Bunun için imanlarında farklılıklar bulunuyor. Muhtelif felsefelere bağlı oldukları için aralarında manasız ayrılıklar, mücadeleler baş göstermiştir. Bunların hangisinin haklı olduğu ancak ilim ve hadisi şerifler ile karşılaştırılmakta ortaya çıkıyor. Yoksa zor kullanarak, birbirine düşman olarak, birbirini bozuk sayarak olmuyor. Değerli gönül dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldim. Herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu tür videoların devamı için YouTube kanalım Ömer Ceylan ile Muhabbet Kapısı'na abone olmayı, beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Allahu Teala'ya emanet olun değerli gönül dostlarım.